Adamlar huylu. Çok tırsıyorlar. O yüzden onların planına uyacağız. Çok dakik olacağız. İstanbul Park tabelasını gördükten sonra seni takibe başlayacaklar. Süratini düşüreceksin yirmi kilometreye. Yan yana geldiğinizde paketleri aynı anda pencerelerden içeri atacaksınız. Adamlar gazlayıp gidecek. Sen sağ, ben selamet.
Tamam abi, olmuş bile.
Yok plana birebir uyulacaktı da aksamayacaktı da caktı da cıktı da. Planda telefon vardı lan, dallamalar. Efendim kardeşim.
Çetin, yavrum sen misin? Haftalardır senin numaranı aratıyorum. Halanım ben senin.
Sen kimsin teyze, ne diyorsun anlamıyorum.
Teyze değil yavrum, halanım ben senin. Nuran hala, babanın bacısıyım.
Ya sonra ara teyze, sonra ara.
Halam, halam, babanın bacısı.
Ya hay babanın. Ne bekliyorsun? Versene şunu. Benimle dalga mı geçiyorsun? Git. Ulan paketi alın lan. Kardeşim yavaşlayın, alın paketinizi.
Teslimat yok. Kuralları bozdunuz.
Lan siktirtmeyin lan planınızı. Çek sen o paketini. Uzak bu. Bizim bu işle ilgimiz yok. Paketi almayacağız.
Kes lan yaygarayı. Yok hız kesecekmişiz de, pencere açacakmışız da. Kaliforniya mı lan burası? Al lan paketini. Doğru mal mı? Doğru mal. Yamuk var mı? Yok. Ver şimdi bizim paketi. Ha şöyle. Sen sağ ben selamet. Hadi şimdi.
Siktirin gidin lan. Gidin lan.
Söyle şimdi Allah ne diyeceksen de.
Yavrum, başın sağ olsun. Babam vefat etti.
Senin başın sağ olsun hala. Benim babam öleli otuz sene oldu.
Yavrum, biliyorum rahmetliye kızgınsın. Ama hiçbir şey bilmiyorsun sen. Her şey senin içindi evladım. Bak ne olur gel. Cenazesi yarın ikindide. Hakkını ister helal et ister etme ama mirasına sahip çık.
Ulan kıracağım senin kafanı it! İki elinde bir tekerini doğrultamıyorsun. Ya benim dediğimi niye yapmıyorsunuz oğlum? Niye kafanın dikine gidiyorsun? Sanki kafan varmış gibi.
Abi ayıp oluyorum ya.
Ne ayıbı? Bak boşaltırım burayı. Ayıp nedir görürsün o zaman. Bu planı ben kırk kere sana anlatmadım mı? Sen de anladım demedin mi lan?
Abi anladım.
Ulan ben senin anlayışına sıçayım. Oğlum niye adamların planına uymuyorsun lan?
Abi uydum vallahi uydum. Hız kestim, adamlar arkama geldiler, selektör yaptılar. Birden telefonum çaldı. Baktım gizli numara, dikizden arkayı kestim. Abinin elinde bir telefon. Dedim herhalde planlı bir değişiklik var, beni arıyorlar. Efendim abi dedim. Halammış abi.
Halan mı?
Babam ölmüş abi.
Baban mı? Ulan senin baban var mıydı?
Varmış abi.
Vay. Gel buraya gel gel gel. Ya oğlum başın sağ olsun. Var mı yapabileceğimiz bir şey?
Abi ne bileyim belki izin verirsen.
Ne de gelip duruyorsun orada?
Yok, bir şey diyecektim de.
Ne de diyeceksen?
Ben daha uygun bir zamanda gelirim.
Lan! Korum lan senin Allah'ım orada. Ne diyeceksen de?
Kızma muhtar, araba hazır diyecektim ya.
Ee? E verin Mehmet'e. Götürsün Antalya koleksiyoncu Ömer'e.
Mehmet'in karısının karnı burnundaymış. Bugün yarın doğuracak.
Öyle mi? Baba olacak yani. Oğlum çocuğun paraya pula ihtiyacı vardır, yollayın. De. Arabayı kim teslim edecek?
Abi.
Sen mi götüreceksin lan?
Ben götüreyim abi. Bir de Muğla'ya uğrarım. Son görevi yerine git.
Ya olmaz muhtar, olmaz. Bu yine bir dallamalık yapar. Eline yüzüne bulaştırır işi, ben bulurum birini ya.
Niye kamillik yapıyorsun kardeşim?
Bak. Atla deve değil. Arabayı alacaksın. Antalya'da koleksiyoncu Ömer'e teslim edeceksin. Bozabileceğin bir plan da değil. Ha yok. Ben illa bir dallamalık yaparım dersen başka.
Abi Allah razı olsun. Hemen çıkarım yola.
İyi.
Bu çocuğa temiz bir kimlik çıkartın. Bir de ehliyet cebine para koyun. Yarın sabah çıksın yola.
Abi Allah razı olsun, gözün arkada kalmasın.
Tamam, sağ salim git, sağ salim gel.
Ne bakıyorsun lan Kamil'e? Hazırlasana abinin evraklarını. Hadi ana. Hadi.
Yavşaksın Kamil.
Abi sıra bende mi? Üf! Yavrum be!
Bu ne lan?
Sizin taksilere kız getirdim oğlum, flört etsinler diye.
Harbiden kız gibi araba ha.
Yam yam. Nereden çıktı lan bu?
Vay ya, öyle biraz sıkıntımız vardı. Bir hafta on gün Antalya yapalım dedik.
Oh!
Sağ olsun muhtar da bize bunu verdi.
Ay seni seni resim.
Şş, yavaş lan Toşbil, ağzının suları akıyor ha.
Hadi lan.
Abi kasanın güzelliğini gördün mü?
Yürü.
Gördüm gördüm, görmem mi?
Alo, alo.
Nereye lan?
Lan, lan, lan.
Şş, atlasana.
Param var mı?
Sence? Allah'ım sana geliyorum. Babam ölmüş. Ölsün. Öl. Yaşaması kabahatti zaten. Anam öldüğünde ben ufacık bebe halimle pazarlarda çalışırken neredeydi? Islah evine girdiğimde neredeydi? Kıçımdan şişleyeceklerdi beni. Gecelerce uyku uyumadım, zor kurtardım kıçımı. Öl! Öl ulan! Gitmeyeceğim işte. Mirasını da pamuk niyetine kıçına tıksınlar. Gitmeyeceğim.
Üzülme. Biz alışığız. Birçoğunuzda oluyor. Bir tek senin sorunun değil.
Ne?
Biliyorsun işte erken. Sızlanmana gerek yok yani. Düzenli ilişkiye giremeyen erkeklerde daha sık oluyor genelde.
Yok be kızım, ne erkeni? Benim öyle kafam mirasa takıldı da ondan öyle oldu. Yok. Gitmeyeceğim. Teyze, Cevizler Köyü buradan ne kadar sürer?
Ha?
Cevizler Köyü diyorum, buradan ne kadar sürer?
Yani ceviz meviz yok, bardancık vereyim.
Cevizler Köyü diyorum teyze.
Anlamıyor musun adam? Ceviz yok bende, bardancık vereyim.
Akıllısı bizi bulmaz ki.
Su biter seller durmaz. Bu ne lan? Lan! Ellemeyin lan arabayı. Siktirin lan! Sen ne gülüyorsun lan kazık kadar herif?